Ha, ne haber, nasılsın Simay?
Ne işte.
Toparlandın mı biraz?
Yani çalışıyorum ama kolay olmayacak. Bunu da kabullendim artık.
Bu da bir şey canım. Sen ne zaman çıkacakmışsın? Doktor bir şey söyledi mi sana?
Daha belli değil ama artık bu telefon görüşmelerine izin vermeyeceklermiş. Sen de arama lütfen.
Ya ben seni iyi misin diye şey yaptığım için, merak ettiğim için arıyorum ama yani doktorun eğer yasak diyorsa...
Ben de istemiyorum. Lütfen arama artık beni. Yaşadıklarımı unutmaya çalışıyorum. Sesini duymak iyi gelmiyor.
Ya... Alo. Şş, bana bak. Bak lütfen ha, ağlama.
Kuzey!
Simay! Simay!
Kuzey!
Gel buraya gel. Gel, tamam bitti. Tamam kızım, tamam geçti. Ambulans! Ambulans! Ambulans çağırın, ne bakıyorsunuz? Ambulans çağırın. Hadi. Tamam, tamam sakin ol, geçti tamam. Çabuk!
Seninle her konuştuğumda o anları tekrar yaşıyorum. Lütfen artık arama beni.
Ya tamam o zaman, tamam, tamam. Ben şey yaparım. Doktorundan alırım haberlerini. Sen iyileş de bir an önce, benim başka bir derdim yok.
İyileşeceğim. Başka çarem yok.
Ya çarem yok, marem yok diye konuşma benimle ya. Bundan sonra kabus bitti diyorum sana. Bundan sonra güzel günler başlıyor. Anladın mı beni? Sana söylüyorum, duydun mu beni?
Duydum.
Hadi tutmayayım ben seni. Bak kendine iyi bak, tamam mı? Sen aslan gibi bir kızsın. Sen iyi niyetli bir kızsın. Seni bundan sonra hiçbir şey yıkamaz.
Başka hiçbir şey istemiyorum zaten.
Ya ne desen haklısın.
O yakalanmadı değil mi?
Yok, yok işte yakalanmadı yani. Yer yarıldı da yerin içine girdi. Şerefsiz.
Bir yerden karşıma çıkacak yine diye çok korkuyorum.
Onun daha yemez. Ne senin ne benim etrafımda dolaşabilir.
Yine de korkuyorum.
Ya sen orada güvendesin, sen hiçbir şey düşünme. Tamam mı? Duydun mu beni?
Tamam.
Ya hadi, senin sulama kanalları daha beter açıldı anlaşılan. Hadi bakayım, eyvallah.
Dikkat et kendine. Duydun mu beni?
Hadi. Hadi dikkat et kendine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.